Merhaba arkadaşlar. Erdem el salla. Arkadaşlarına el salla. Merhaba. Erdem bugün eğlence merkezine geldi. Hadi koş. Bak orada eğlence merkezi var. Hadi gidelim çabuk. Arabalara binelim. Yavaş yavaş beni bekle, beni bekle. <laughs> Erdem. Heh, hadi git. Erdem bugün teyzeleri ve kuzeniyle eğlenmeye geldi buraya. Bakalım nelere binecek Erdemcan. Erdem. Başka yerlere bakalım mı? Başka neler var acaba? <laughs> Biner mi acaba tramboline? Aslında burası küçük değil mi? Erdem gel tramboline binelim. Zıp zıpa yap binelim, zıp zıp. <laughs> Hümeysa yardım edebilir misin? Hoppa. Gel bak şuna bin, tramboline bin. Gel merdivenlerden çık. Hadi çık. Hadi çık. Geç. Ha, zıpla. Zıpla Erdemcan. <laughs> Hadi zıpla. Zıpla. <laughs> Hadi zıpla. Evet çok güzel değil mi? Hadi hızlı hızlı zıpla. Evde zıpladığın gibi zıpla. Hop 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 hop. Burada neler varmış? Legoların büyük halleri varmış burada da. Aa, Erdem onlarla ne yapacak acaba? Ev yapıyor galiba. Bitti. Düzeltti hepsini. Gel bakalım ileride neler varmış. Ay düşürdü. Ay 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 ay. Ay düşürdü. Aferin, aferin. Yavaş. <laughs> Aferin sana. Dur dur ben yardımcı olayım. Heh, tamam. Oldu. Hop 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 hop. Dans ediyor bir de. Gel bakalım şu taraflarda neler varmış. Ay o ne kadar güzelmiş. Silindir. Hop çok güzel. Onlar da neymiş? Şekillermiş. Ay eline aldı. Ay evet orada da varmış bir tane silindir. Evet evet götür onun üstüne koy. Götür onun üstüne koy. Nereye götürüyorsun? Onun yanına mı götürüyorsun? <laughs> Ha, büyük silindir, küçük silindir. Ama kardeşin üzerine yapma anneciğim.
Erdemcan yavaş. Önüne bak anneciğim. Hadi götür onu, nereye koyacaksın? Nereye koyacaksın onu? Oranın üstüne mi koyacaksın? Ay çok güzel. Aa düştü. Yuvarladı onu. Ama o çok büyük. Onu alamazsın. <laughs> Onu al. <laughs> Dur ben sana, dur Zilan teyzen yardım etsin. Korkma korkma. Çarpışan arabaların sesi o. Gel şu taraflara bakalım. Gel. Erdem neyle oynuyorsun sen? Kumla mı oynuyorsun? Ya ne kadar güzel. Hadi yap. Bak elindeki kürekle Erdem, elindeki kürekle doldur hadi. Doldur buraya, kum doldur hadi. Evet kamyon. Hadi kum doldur. Küreğinle kum doldur. Hadi bak kürek burada. Hadi kum doldur. Aa, oraya mı dolduracaksın? Aferin sana. Kum mu oldu? Temizleriz onu biz sonra. Hadi oyna anneciğim. Hadi Erdem. Ne yapıyorsun? Ne? Hangisi? Ata binecek mi? Gel yardım et. Gel yavaş yavaş yavaş. Nereye? Nereye gitmek istiyorsun? Gel. Hop yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Gel bak seni buna bindireyim. Ne oldu? Kaydın mı? Dur dur. Aa, düzgün otur, düzgün otur. Heh, tamam. Hadi oyna. Hadi salla bakayım kendini. Hop hop. Hadi. Nereye gidiyorsun Erdem? Atına binmiş nereye gidiyorsun? Ay ne kadar sinirli. Ay ne kadar hızlı sürüyor. Hadi sür. Nereye gidiyormuş bu atlı? Hadi bir daha Erdemcan, hadi bir daha tırman. Hadi. Nereye? Hadi koş. Nereye gideceksin? Gir hadi onun, onun altından gir. Hadi gir bakalım Erdem nereden çıkacak? Erdem nereden çıkacak? Dur bu çıksın, dur. Dur. <laughs> Dur kardeş çıksın, bekle. Gel Erdem gel. Gel. <laughs> Hadi şimdi sen gir. Hoppa. Yavaş yavaş. Top mu buldun orada? Aa olamaz. Hadi koş. <laughs> Hadi git. Neredeymiş Erdem? Buradaymış. Aa, bir tane daha mı top buldun? Hadi gidelim, başka neye bineceğiz? <laughs> Sen çok mu sevdin? Evet.